Hepinize selamlar arkadaşlar. Evet, bugün değişik bir konuyla beraberiz. Ne bu konumuz? Kuş ile kedi aynı evde yaşar mı? <laughs> Yaşayacağını pek zannetmiyorum ama biz de denemeli kaldık. Bizim Gomis çok sevdi bu çapkınımızı. Hiç başından ayrılmıyor. Tetis falan attığı yok. Sadece kokluyor, onu tanımaya çalışıyor. Çapkın ise çapkınlığını gösteriyor her zamanki gibi. Onu tahrik etmek için, onu sinirlendirmek için, onun dikkatini çekmek için böyle yerinde duramıyor. Tabii şimdi daha önceleri, uzun yıllar önce kuş da besledik, kedi de besledik. Kediyle kuşu aynı evde de besledik. O zamanlar daha kolay gibiydi sanki. Neden? Çünkü kedimiz tekirdi. Bizimki bu Gomis Efendi, pardon, Gomis hanımefendi sarı bir kedi, sarman değil ama çok ama çok kıskanç ve çok sinirli. Aniden böyle biz bile severken böyle elimizi ısırıp kaçıyor. Ondan sonra böyle türlü türlü domuzluklar yapıyor. Böyle uslu uslu durduğuna bakmayın, şimdi başındayım diye öyle. Yoksa o kuşun etrafında dört dönüyor bizim Gomis. Şimdi bunları birbirine alıştırmak için daha kuşumuz bir haftalık falan. Daha parmağı falan da gelmiyor. Dışarı çıkmasını da sevmiyor. Sadece böyle bir tane ayna aldım ona. Aynanın karşısında işte kendi kendine kur yapıyor. Dışarı çıktığı zaman artık aynı kaptan yemek yerler mi? Yoksa bizim Gomis Hanım onu ısırır, <laughs> tırmalar, bir şeyler yapar mı bilmiyorum ama yavaş yavaş alıştıracağız. Daha önceki kedim dediğim gibi tekirdi. O aynı kaptan yemek yiyordu. Tetis atmıyordu ama oynuyordu bayağı. Ama bu zilli ne yapacak? Vallahi şimdiden kestirmek çok zor. Özlem kesinlikle almamı istemedi kuşu. Çünkü bizim Gomez'in huyunu bildiği için dedi onu bir gün bile evde yaşatmaz ama bizim Gomis yine ablalığını gösteriyor. Bak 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 nasıl şey yapıyor bak. Bak. Gomis kızım, o kardeş kızım. Kardeş. Onu öyle tetis falan atmak yok, tamam mı kızım? Bak o daha yavru kardeş bak. Yavru daha o. Sakın ha. O senin arkadaşın. Şimdi Gomiz'de şöyle maceralarımız oluyor. Gomiz'i benim bilgisayar odasına sokmamaya başladım. Çünkü neden? Bizim çapkın o adada yaşıyor. Benle beraber bütün gün bilgisayarın başında onunla oyunlar oynuyoruz. İnternette geziniyoruz falan fistan. Gomiz de tabii kapının önüne yuva yapıyor. Böyle en ufak bir kapıyı araladığım zaman hemen içeri girmek için can atıyor. Bazen balkondan benim cama fırlıyor. Tetis atıyor cama, işte miyavlıyor, aç kapıyı. Sonra da geliyor böyle pusuya yatıyor. Çapkının yanında durmak istiyor devamlı.
Şimdi esas bahsedeceğim konu şu. Bizim bu çapkın parmağa gelmiyor. İlk geldiği zaman 2 gün çok sakin bir şekilde durdu, parmağıma geldi. Fakat ben bir hata yaptım. Nedir bu hata? Çapkını yuvasında, kafesinde avucumun içine aldım. Tabi biliyorsunuz kuşlar, özellikle muhabbet kuşları avuç içinde pek rahat olmuyorlar. Hatta sinirleniyorlar. Ondan dolayı şimdi parmağa gelmiyor. Ben de ne yapıyorum? Parmağımı kafesin içine sokuyorum kapısını açıp. Uzun süre elimi içeride hareketsiz bırakıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Duruyorum artık, böyle bileklerim ağrıyor ki Çapkın Efendi ondan sonra parmağıma konuyor. Parmağıma konuyor ama en ufak bir bilek hareketimde böyle kıpırdattığım zaman hemen kaçıp gidiyor Çapkıncım. Artık onu alıştırmak biraz uzun sürecek gibime geliyor. Tabii bu Gomiz'le biz nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Kızım, o senin kardeşin. Gomiz. Heh. O senin kardeşin. Hayır, hayır. Çıt, çıt. Aa, koltuklarda şey yapmaya başladı. Zilliye bak, şımardı. Bu arada Gomiz kamerayı fazla sevmiyor ama Çapkın bayılıyor sanki kameraya. Özlem ablası. Özlem ablasından hiç ses seda yok.
Efendim?
Özlem ablası da önemli işler peşinde. Örmüş olduğu ürünleri bakın şu şekilde kağıt ipten çantalar yapıyor. Harika çantalar yapıyor. Böyle süslemeler vesaire yapıyor. Onları Instagram adresine atmaya çalışıyor. Şimdi bakın Çapkın'ı size göstereyim. Çapkın nasıl bir şey veriyor. Bakın şimdi nasıl sinirlenecek bana yine. Bu arada ısırması hiç yok. Erkek kuş olduğu için biliyorsunuz dişi kuşlar genellikle ısırıyor. Bu bizimki pek ısırmıyor. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel bak hemen alt kata indi, görüyor musunuz? Hemen alt kata kaçış yaptı. Çapkın. Bu arada bunu da kafesini temizlemek lazım artık. Etrafı duman etti. Çapkın. Oğlum. Şşt. Çapkın. Çapkın. Şşt. Bir de sesimi telefona kaydettim. Çapkın'a söylemesi gerekenleri söylüyorum ama hiç bana mısın demiyor Çapkın Efendi. Oğlum. Korkuyor şu anda herhalde. Büyük bir ihtimalle korkuyor. Çapkın. Bak bak nasıl gizleniyor bak. Bak. Bak Çapkın'a bak sen, Çapkın'a. Çapkın fena.
Çapkına vuruldum.
Çapkın. Oğlum. Oğlum. Hiç bana mısın demiyor. Oğlum. Çapkın. Fıstığım.
Abisinin yakışıklısı. He? Yakışıklı kuşum benim. Cici kuşum benim. Çapkınım benim. Evet. Bununla artık biraz zorlanacağız gibime geliyor çapkınla. Bak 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 kafayı nasıl uzatıyor bak. Bak neler oluyor diye. Biraz uğraşacağız artık, ne yapalım?
Çapkın Gomiz'i deli ediyor ya.
Vallahi deli oluyor Gomiz var ya.
Tahrik ediyor onu.
Sinir hastası oldu Gomiz onun sayesinde. Hı? Hop hadi bakalım. Yemeğini ye çapkın. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Korkma korkma, abi sana bir şey yapmaz, korkma. Hiç korkma. Abi seni en çok bu evde abi seni seviyor. En çok çapkını seviyor. Artık Gomiz'i sevmiyor abisi fazla. Çapkını seviyor. Fıstığım benim. Tabii parmağı alıştırmamız biraz uzun sürecek. Artık ne yapalım? Uğraşacağız. İnşallah ileriki videolarda size çektiğimiz zaman parmağıma da geliyor olur. Artık ismini de söylemiş olur. Artık değil mi çapkın?
Gomis seni anlıyor ama.
Vallahi Gomiz anlıyor.
İstemiyor.
Gomiz anlıyor. Gomiz neredeyse dile gelecek yakında. Çapkın. Oğlum. Çapkın. Sen var ya sen. Sen çok çapkınsın ha. <laughs> Bu arada bu kadar çok yem yemesi doğal mı bilmiyorum ama bizimki günde yani iki tane rahat öyle yemliğinde, bakın kocaman da yemliği var. İki tane yemliği götürüyor. Afiyet şeker olsun.
Gerçekten.
Tabii ya, iki kere değiştiriyorum ben günde onun yemini.
Hadi ya.
İki kere değiştiriyorum. İki kere değiştiriyorum. Hadi çapkıncım. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi kendine iyi bak. Hadi bye.